Hindistan-Pakistan gerilimi her an çok düzeyli bir savaşa dönüşebilir. Cepheler belirginleşiyor. Bütün bu hususları sevgili akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamla birlikte konuşacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş buldum. Değerli izleyenler, saygılarımla. Evet, e, aslında en önemli konuların bir tanesi bugün yayın günümüz olduğu için e, tabii ki Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Gazi Mustafa Kemal'in dünyaya armağan ettiği, değil mi? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun, geçmiş olsa da ilk kez bu anlamda Ulusal Kanal ekranlarında sonrasında yayında olduğumuz için de bunun altını özellikle çizmek isteriz.
Evet. Evet.
Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Bugün ne verirsek onlara, ne kadar güzel şey verirsek yarınlarımızda o kadar milletçe, devletçe o kadar güzel olur. Bu nedenle çocuklarımıza sahip çıkalım, koruyalım, kollayalım. İyi eğitim almaları konusunda gereken desteği üzerimize düşen ne varsa onları yerine getirelim. Yani teknolojinin maalesef o kötü tarafına, olumsuz tarafına da teslim olmalarına izin vermeyelim. Bu çok değerli. Çünkü çok zeki insanlarımız var, çok zeki çocuklarımız var, pırıl pırıl. Onlar bizim geleceğimiz, bizler için çok çok değerli. Bu her fırsatta altını çizmekte e, tabii ki önem var, vurgulamakta fayda var. E, sonuçta gelecekte ülkemizin daha güçlü olması, dünyada söz sahibi olması için en çok onlara ihtiyacımız var. Bu vesileyle bunun altını çizmekte tabii ki fayda mütalaa ediyoruz. Değil mi Koray Hocam? Sen de yirmi üç Nisan'la ilgili bir şeyler söylemek istersin.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. E, çok da güzel söyledin. Bizim ulusal egemenliğimizi dünyaya ilan ettiğimiz e, çok çok önemli bir gün. E, ve bununla beraber de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bunu çocuklara da armağan etmesi ayrıca dünyada, değil mi, eşine benzerine rastlanılmayan bir husus. E, bu bağlamda da çocuklara verilen önemi de bir kez daha e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gördük. Bu tarz bizim e, milli bayramlarımız, milli günlerimiz gerçekten çok çok önemli. Bunları unutturmamak adına da her türlü e, çalışmalar yapılması lazım devlet bünyesinde de. Çünkü bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli e, tapuları. Öyle diyelim.
Mihenk taşları.
Mihenk taşları, bravo.
Ve e, tabii ki tüm milletimizin de e, milletimize geçmiş olsun diyoruz. Deprem konusu bir kez daha yaşadık, hissettik.
Deprem hadisesi.
altı nokta iki büyüklüğünde ve sonrasındaki devam eden birçok artçı sarsıntılar ki az önce de yayında vurguladı.
Şimdi oraya girecek. Ve hala devam ediyor hocam.
Evet, tabii ki devam ediyor. Geçmiş olsun. Şimdi deprem konusu ne kadar hazırlıksız olduğumuzu, bu anlamda yapılması e, gereken ne kadar çok şey olduğunu, bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o İstanbul merkezli konuşuyoruz bu arada tabii ki ama genel anlamda ülkemiz genelinde de bu söylediklerimiz geçerli. Bunun altını çizelim. doksan dokuz depremi İstanbul'daki bu depremden sonra, doksan dokuzda yaşananlardan sonra e, sanıyorum pek ders alınmamış ve sanıyorum pek bir şey yapılmamış ve hiç hazırlıklı değiliz. Yani doksan dokuz depreminden bugüne kadar yıl iki bin yirmi beş, yaklaşık olarak yirmi altı sene geçmiş. yirmi altı sene boyunca neler yapılabilirdi, neler yapılabilirdi, neler yapılabilirdi.
Dile kolay hocam. Ya.
Yani ne yapıldı? Deprem gerçeği üzerinde siyasetçilerin şunu, çoğu şunu yaptı.
Bir siyasi malzeme, bir seçim malzemesi olarak deprem konusu, yani insanların hayatının söz konusu olduğu, milyonlarca insanın hayatının söz konusu olduğu bu kadar hayati bir konuda bir siyasi malzeme, bir seçim malzemesi olarak kullanılmaya çalışıldı. Bir takım vaatlerde bulunuldu. Birçok şeyde vaatte bulunabilirsin ama insan hayatının, insan hayatımızın, insanımızın hayatının söz konusu olduğu durumlarda böylesi boş vaatlerde bulunmak hiç de doğru değil. Hani vicdanın da olmasa, bu konu etik anlayışın da olmasa, ahlaki yönden de anlayışın olmasa, birçok insani değerden yoksun olsan dahi bunu yapmayacaksın. Çünkü insanlar depremler sonrasında kendi çoluğunu, çocuğunu, eşini, annesini, babasını yanı başında, onları defni başında beklemek durumunda kaldı. Belki sağ çıkarlar diye neler yaşandı ve neler yaşandı, neler yaşandı, neler neler. Ama baktığımız zaman e, seçim malzemesi yapılmaya devam edildi. İşte şu kadar sürede şunu yapacağız, bu kadar. Ya boş verin bu boş vaatleri ya. İnsan yaşamı söz konusu ama vaat veriyorsun. Niye? Doğuştan bir çenen var, dilin var, konuşabiliyorsun. Ana dilimiz Türkçe öğrenmişsin. Bu arada ana dilimiz Türkçe ile ilgili de söyleyeceğim şeyler var.
Evet hocam, ben onu özellikle söyleyecektim sana.
Onu da söyleyeceğim şeyler var.
Çeviri muktesebatı ile ilgili bir husus vardı. Onu konuşalım mutlaka hocam.
Tabii tabii e, onu da ilgili söyleyeceğim şeyler var. Yani konuşmayı biliyorsun diye, siyaset içerisindesin diye ve aday oldun diye seçilmek adına boş vaatler vermeyeceksin. Bence seçimlerin bir, depremin seçim malzemesi olmaktan tamamen çıkarılması lazım. Bu arada doksan dokuzdan en asgari ölçüde, bak en asgari ölçüde doksan dokuzdan bu yana kadarki süreçlerin tümü için söylüyorum buna. Bugün için söylemiyorum sadece. altı nokta iki yaşandı. Sadece bugün için söylemiyorum Koray Hocam.
doksan dokuzu milat alıyorsun sen hocam.
doksan dokuzu hadi milat alalım diyelim.
Evet.
Asgari ölçüde diyorum.
En asgari ölçüde.
En asgari ölçüde doksan dokuzu referans alarak söylüyorum bunu. O yüzden ya işte şunu mu eleştiriyorsun? Ya insan hayatının, insanımızın hayatının ne kadar değerli olduğunu söylemeye çalışıyorum. Sığ düşünenler oluyor ya. Sığ düşünenler.
Maalesef.
Ya onu niye bunu? Ya genel olarak söylüyoruz ya. Kimse görevi yapsın. Halk tarafından seçilmiş kim varsa bu konuda yetkilendirilmiş, halkımızın iradesiyle sandıktan kim çıktıysa, hangi parti çıktıysa o günden bugüne kadar ve kim ne yapmadıysa gerçekten çok ağır bunun son, son, sonuçları çok ağır. Kimin için? Kaybettiğimiz insanlarımız için. Onların yakınları için. Ne olacak ki vaat veren? Ne olacak ki? Bin tane masal anlatır. O konuş. Şurada sana bin tane masal anlatsın. Siyaset bu değil. Siyaset bir bilim dalı ya. Siyaset bir bilim dalı. Bu bilim dalının ne olduğunu bilen içinde birçok şeyi barındırıyor yani. Birçok şeyi barındırıyor. Bunu bilen insanlar, liyakatli insanlar gelsin. Aday olsun. Yoksa bak görüyorsun nasıl bir yapılaşma var. Yani e, şey ne derler? Tabut evlerde yaşıyoruz çoğumuz.
Doğru.
Yazık.
Evet, İstanbul geneli maalesef.
E, insanımızın hayatı değil, değerli değilse o zaman niye hangi insana kime hizmet etmek için sen başvurduğunda, geldiğinde bu vaatleri verdiğinde doksan dokuzdan bu yana seçilmişler için söylüyorum, bu anlamda ilgililer için söylüyorum, ne yaptın?
otuz dokuz ilçe.
Ne yaptın? Yani senin görevin insanlarımızı ölüme terk etmek mi? İnsanlarımızı ölüme terk etmek mi? Seçildin diye insanlarımızı ölüme terk etmek mi? Senin iki dudağının arasında mıyız? Senin yalanlarının bir parçası mıyız? Yani o, o yalanların doğuracağı sonuçların bir parçası mıyız? Hayır. Hayır. Bu nedenle depremle ilgili kendi özünde bir birim kurulmalı ve sağlam bir bütçesi olmalı. Sağlam bir bütçesi olmalı ve bütün devletin yerel yönetimler, merkezi idari yönetimler dahil olmak üzere bütün ihalelerin çok şeffaf bir şekilde herkesin, bütün vatandaşlarımızın ulaşabileceği bir şekilde gerçekleşmesi sağlanmalı. Bütün ihalelerin.
Gerçek bir kentsel dönüşüm.
Evet. Bir de ihaleye katılım şartları var ya. Hani bir şey tabii ki olacak ama öyle bir maddi şartlar da var ki. Aman Allah'ım öyle böyle değil. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yani mesela ben kendi sektörümle ilgili bir baktım mesela bir ara belediyenin şeyine, şartlarına. Nasıl bu ihaleye gireriz? Ya mümkün değil. Yani sen bu ihaleye girme deniyor yani. Yeni bir şeyden bahsetmiyorum. Yıllara varan bir şey. Genel anlamda. Girme. Girme. Giremezsin yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle saçma sapan şeyler var. İhaleler şeffaflaşacak. Bütün milletimizin her ferdi bu ihaleleri görebilecek, hesabını sorabilecek anlık olarak. Takibini yapabilecek. Detaylarını, bilançosunu görebilecek. Depremle ilgili neden bunu söylüyorum? Bütçe diyoruz ya. Biz bu yerlerin bütün hepsinin şeffaf yapılabileceğini düşündüğümüz bir ülkemizde bana göre yani yüzde yüz anlamda yaşadığımız bir süreci düşünsene. Yani oradaki süreçlerin nasıl bir bütçe anlamında değerli kazanımlar olacağımızı sen artık hayal et. Depremle ilgili ayrı bir birim. Bir birim siyasetten bağımsız Allah aşkına. Allah aşkına.
Doğru.
Herhangi bir siyasetten, dernekten, hemşericilikten Allah aşkına bağımsız. Bağımsız bir birim devleti otoritesinin e, tabii ki tamamen e, uhdesinde olacak bir birimle bir ciddi bir bütçeyle bu iş yapılsın. Seçim malzemesi olmayacak. Siyasi parametrelerin içerisinde e, maalesef e, bir oyuncak gibi isteğe bağlı kişisel inisiyatifler dahilinde bir süreç yaşatmayacak bir boyuta getirilmesi, evrilmesi gerekiyor. Biz bunu bekliyoruz. İnsan yaşamından değerli, insanımızın yaşamından daha değerli ne var?
Söz konusu bile olamaz tabii.
Değil mi?
Tabii ki.
Şimdi Türkçe dedik ya.
Hocam tam oraya geleceğim. Orayı, orayı sorayım ben sana. Şimdi Türkçe bizim çok önemli değil mi? Resmi dilimiz, zengin dilimiz, Türkçe çok önemli.
Bizim dillerimiz ne? Türkiye'deki resmi dil ne? Kamu, kamu nezdinde, devlet nezdinde.
Türkçe.
Hayır, sadece Türkçe değil.
Bir dilimiz daha mı var hocam yandı?
İngilizce de resmi dillerimizden bir tanesi. Ben buradan iddia ediyorum.
Bak çok önemli bir şey söylüyorsun hocam.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dili tabii ki Türkçedir. Ama İngilizce dokümanlar da kamuda kabul ediliyor, biliyor musun?
Nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Yani sen bu kaymakamlıklara git, valiliklere git, Tarım İl Müdürlüğü'ne git, birçok yere git, bakanlıklara git. İngilizce doküman, yurt dışından gelen İngilizce doküman resmi doküman olarak Türkçesine yeminli çevirmenin onayı olmadan, Türkçesi ihtiyaç duymadan kabul ediliyor.
Hocam bu nasıl olabilir ya? Bunu hiçbir ülkede örneği yok ya.
Peki biz Avrupa Birliği üyesiyiz de Avrupa Birliği nezdinde ki bu arada Çin'den de gelse bu evrak İngilizce kabul ediliyor. Bunu söyleyeyim. Avrupa Birliği'nin kaç tane resmi dili var? yirmi üç yirmi dört dili mi bilmiyorum öyle.
Gibi.
Biz Avrupa Birliği'ne girdik. Türkçe de resmi dil oldu. Avrupa Birliği'nin tüm dilleri de bizde resmi dil olarak mı kabul edildi? Pardon ya. İngilizce nasıl bir kamu kamuda İngilizce belge nasıl resmi bir belge olarak kabul edilir? Kamu evraklarının resmi olarak konulur. Bak ne deniyor biliyor musun? Daha ötesinde şey vardı. Mesela sen bir ürün getiriyorsun. Bebek maması getiriyorsun. Yurt dışından ticaret yapıyorsun. Şirketin var. İşte resmi bir şirket şirketin var. Ee, bebek maması getiriyorsun. Diyor ki sana oradaki bu bebek maması ruhsat alacağın, ruhsat verecek olan ilgili kurumlar. Sen distribütör müsün diyor. Kendin de bunu Türkçesini yazsan diyor, kaşeyip versen diyor yeter diyor.
Öyle şey olur mu ya?
Bebek maması. Yani ben bu şirketin sahibiyim ya da sen kafana göre yaz içeriğini.
Evet. E, işte ben onu diyecektim. O zaman herkes istediğini yapar.
Dahası bu bebek mamasının ya da bu ilacın ya da herhangi bir gıdanın diyor ki analiz sertifikasına gerek yok. İngilizce ver Türkçesine. Üretici sertifikasına gerek yok. Birçok sertifikaya gerek yok. İngilizce ver diyor. Ver diyor. Ve birçok kurumdan belgeler İngilizce çıkıyor artık. Ya o kadar e, internasyonel bir hale geldi ki kamu kurumlarımız belgeler İngilizce veriyor. Gelen belgeler İngilizce olarak resmi olarak kabul ediliyor.
E, e ne bizim güzel Türkçemize ne oluyor o zaman? Hiç düşünen yok herhalde.
Güzel Türkçemize ne oluyor? Bir.
Evet.
İkincisi e, mütercim tercümanlıktan mezun bir sürü insanımız var. Yeminli tercümanlarımız var.
Eh, ne yapacak bu iş kolu? Bu iş kolu ne olacak hocam?
Yani şimdi ben, sen doktorsun, eczacılık yapabilir misin?
Mümkün değil.
Ben eczacıyım, doktor olabilir miyim?
Olamaz.
E, her şeyin bir ruhsatı değil mi? Bir şey var.
Aynen öyle. Kesinlikle.
İnsanlar eğitim alıyor, bir yerden mezun oluyor. Bir şey var ya Türkçe dilimizle ilgili de o, yani okuyan, eğitim alan çocuklarımız var, mezunlarımız var.
E burada, burada ona, ona da ket vuruyor meslek olarak. Ona da bir ket vuruyor yani.
E tabii ki ya oradaki artık böyle bir kanundan mı kaynaklı?
E böyle bir şey olabilir. Bu kanunlaştı mı hocam?
Kanunlaşan bazı şeyler var. Mesela bir de şu vardı. Artık iş öyle bir boyuta gidiyor ki sağlık sertifikası gelecek diyelim. Yurt dışından bir ürün. Ya o ürünün gıda ürünü ya da sağlıkla ilgili bir ürün ya da bir gıdayla temas eden materyale ilişkin bir ürün, onun sağlıklı olduğuna dair, belli standartları karşıladığına dair bir metin var. Yazıyor. Diyor ki bunu çevirirsin. Önceden öyleydi. Ama üç sene kullanabilirsin. İstediğin kadar bunun ürün getir diyor. Yurt dışına aynı belgeyi kullanabilirsin üç sene diyor.
E hiç mi değişmeyecek?
Artık ona da gerek yok. Ondan da vazgeçtiler. İngilizce getir belge koy önüme diyor. Koy da ne olursa olsun diyor yani. E o zaman ben bu belgenin Türkçesini, kamudaki bu arada İngiliz, kişinin İngilizce, Türkçe, Fransızca, Japonca, Çince, İtalyanca herhangi bir dil bilmesinin bir önemi yok. Onun inisiyatifinde olabilecek bir durum değil bu.
Bu durum yani yeminli tercümanın orada kaşesi imzası olacak. Yani o, bu işi yapan biri var. Türkçeyi temsil, Türkçemizi temsil eden, yabancı dil eğitimi de almış, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, bu konuda eğitim almış, değil mi? Bir akademik eğitim almış, ehliyeti olan, aynı doktorlar gibi, eczacılar gibi, mühendisler gibi insanlarımız var.
Belli bir süzgeçten geçirerek çevirisini yapıp ona göre yapması lazım.
Ya bu ne demek ya? Böyle böyle bir şey olur mu ya? Sen İngilizce sen dokümanı al, kamu kurumlarında hiç Türkçesine gerek yok ya.
O, olmamalı.
Kimin babasının çiftliği burası ya? Nerede Türkçesi bunun? Niye yok? Bu arada sadece İngilizce, Çin'den gelsin, oradan gelsin, buradan gelsin.
Her türlü İngilizce istiyor.
İngilizce geçer abi, hiç sorun değil. İstediğini yaz. Bebek bisküvisi mi? O işte evcil hayvan maması mı, gıdası mı? İlaç mı? O mu? Bu mu? Tamam, koy gitsin. Türkçe, Türkçe bitti. Türkçeyi öldürmeye çalışıyorlar. Resmi anlamda yeminli tercümanlık mesleğini öldürmeye çalışıyorlar. Mütercim tercümanlıkla ilgili sektörü öldürmeye çalışıyor. Yok da bu arada bu, bu konunun içerisinde bazı bölümleri mesela bu anlamda kapatıyor yok. Meslek anlamında meslek mesela iki yıllık meslek yüksek okulları var. Öyle bölümleri de kapatıyorlar kafalarına göre. Kime danışıyorsunuz? Neye göre yapıyorsunuz bunları? Bir açıklama da verin. Yok. Niye biliyor musun? Ya bana göre işte Türkçe artık bizim ikinci, İngilizce de ikinci dil. Şimdi görünürde resmi olmasa bile şimdi sana soruyorum. Kamuda İngilizce bir doküman kabul ediliyorsa sence İngilizce de resmi dil olarak kabul ediliyor olmuş oluyor mu? Kabul edilmiş oluyor mu?
Olmamalı. Olmamalı.
Oluyor mu ama? Bu örneğe göre oluyor mu?
Bu maalesef oluyor.
Bitti.
Maalesef. Hani içinden gelmiyor oluyor demek ama o zaman bizim Türkçemiz resmi dilimiz ama görünürde bir bakıyoruz uygulamada İngilizce Türkçenin önüne geçiyor hocam burada. E biz nasıl o zaman böyle resmi şeylerde bunları güzel bir süzgeçten geçireceğiz? E böyle bir şey olabilir mi? Herkes kendi kafasına göre getirdiği şirket sahibi yazar İngilizce, verir, onu kabul edecek yani.
Bak kamu evrakları bakılsın, kaymak kaymakamlığa verilen ya tabii canım her şey olabilir.
Orada başka şeyler de döner hocam. Anladın yani ne demek istediğimi.
Tabii ki her şey olabilir.
He, he.
Bak resmi Tarım İl Müdürlüklerine bakılsın, Gümrük Dış Ticaret Bakanlığı'nın ilgili birimlerine bakılsın, Sağlık Bakanlığı'nın ilgili birimlerine bakılsın, kaymakamlıklar, valilerin izde geçen evraklara bakılsın.
E, tabii.
Bakılsın da bakılsın, bak bu kadar ne söylüyorum ya. Türkçe bizim ana dilimiz, bir dilimiz var. İngilizce bizim resmi dilimiz değil. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana Koraycığım. Konuşuyoruz burada. Türkçe evrak geçse dünya kıyametler kopmaz mı?
Kopar.
İngilizce geçince niye kopmuyor ya?
İngilizce niye sessiz kalınıyor?
İn- niye sessiz kalınıyor? İngilizce bizim resmi dilimiz. Bir kez daha soruyorum. İngilizce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dili değil. Bizim resmi dilimiz, ana dilimiz Türkçedir. Nokta, ünlem, neyse. Ya kamu kurumlarında başka bir dilde bir evrakın resmi olarak kabul edilmesi kabul edilir bir durum değil. Bu konuda her kimin maalesef Türkçe aleyhine olduğu için bir gayreti, çabası varsa sonuçlarını alıyorlar.
Buradan söyleyelim.
Yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun.
Bundan derhal dönülmesi lazım değil mi hocam?
O zaman yapay zeka doktorun yerine reçete yaz.
Buradan da bir çağrıda bulunalım.
Ver kan tahlillerini, yükle. E, yapay zeka reçete yaz, ilaç versin.
Oh ne güzel.
Git onu ilaç, onu kullan o zaman ya. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Mantık oysa.
Bir de bizim bak ne diyoruz, anayasamızda geçiyor nedir?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dili Türkçedir ve değiştirilemez. Yalan mı? Yanlış mı?
Doğru.
E İngilizce belge nasıl geçiyor?
İşte bunu hocam buradan bir daha seslenelim. Millet bilsin. E, kamu kurumlarında böyle çok büyük sıkıntılar oluyor İngilizce ile alakalı. E, hani Oktay Sinanoğlu'nun bir şeyi vardı ya hocam, Bay Bay Türkçe. E, böyle Bay Bay Türkçe gibi değil mi? Hani şey yapmaya çalışıyorlar. E, aman aman sakın dikkat. Türkçemizi kesinlikle bu konuda eğer ilgili kanun varsa değiştirilmesi yönünde adım atılması lazım.
Kusura bakmasınlar da yani bazı yabancı bazı şey, yabancı firmaların buna ihtiyacı yok.
Kanun var ama bununla ilgili.
Burada dünyanın parasını kazanıyorlar.
Evet.
Kazansınlar da yani istihdam sağlıyorlarsa, vergilerini ödüyorlarsa, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Türk Ticaret Kanunu'na göre ki uyumak zorundalar, uyuyorlar.
Uyuyorsa uyuyorlar.
E, e, tamam, bunlara da ihtiyaçları yok bu arada. Onların böyle bir beklentileri de olduğunu sanmıyorum. Ama onlara kusura bakma ama yalakalık yapalım diye de İngilizce ya yabancı belge de kabul edilmez, kusura bakmasın.
Olmaz. Böyle bir şey olmaz. Eğer bu kanunsa da bir an önce dönülsün bundan hocam.
Ya böyle kanun mu olur ya?
İşte bir an önce dönülsün.
Ya şöyle kanun olur mu Koray Hocam ya?
Olmamalı işte. O yüzden diyorum.
Ya Amerika'da çıksın bu kanun. Başka ülkelerde çıksın.
Mümkün değil. Mümkün değil.
İşte Türkçe'de evrak kabul edilecek. Ya bir dakika ya. İşte İngiliz, mesela Amerika'da, İngil, İngiltere'de böyle bir kanun çıksın. Türkçe geliyorsa evrak, kamu evrakı olarak kabul edilsin. Resmi evrak olarak kabul edilsin. Türkçe gelen bir metin resmi olarak kabul edilsin.
Mümkün değil. Mümkün değil hocam. Bizde niye oluyor değil mi?
Ya devleti bir vergi zayiine uğratıyorsun. Çünkü bir sektörü baltalıyorsun. En önemlisi resmi dili Türkçe olan bir e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kamuda İngilizce evrakı resmi evrak olarak kabul ediyorsun. Oradaki memurun İngilizce bilmesinin şusu busu hiçbir önemi yok. Yeminli tercümanlık ayrı bir alandır. Doktorluk gibi, eczacılık gibi, mühendislik gibi aklına gelebilecek neyse ayrı bir alandır. Oraya kaşe ve imzasını atanın sorumluluğundadır. O ayrı bir, çünkü bunun eğitimini almıştır. Tercüm tercümanlık eğitimi almıştır. Bununla ilgili bir durumdur bu. Ben İngilizce, herkes İngilizce biliyor bakarsa ama çeviri ayrı bir şey. Tıp çevirisi ayrı, edebi ayrı, akademik ayrı, teknik ayrı, ticari ayrı.
Hepsinin ayrı bir şeyi var değil mi?
Hepsi ayrı bir uzmanlık alanı var. Ya bu iş böyle senin lisede ya da üniversitede böyle yardımcı bir ders olarak, seçme ders olarak gördüğün İngilizce biliyorsun, konuşuyorsun günlük, bununla ilgili bir şey değil bu yani. E benim başım ağrıyor, bilmem ne alayım ilaç. Falan böyle bir şey ki yani, anlatabiliyor muyum? Olmaz. O yüzden e, bu konuda yetkililere sesleniyoruz.
Evet.
E, kamuda öyle Türkçe olmayan e, resmi belgeler, bak resmi anlamda kamuda resmi evrak olarak Türkçe dışındaki evrakların kabul görmemesi gerekir. Kanunen yanlıştır bu. Anayasal olarak da yanlıştır. Bak bir kez daha söylüyorum.
Ve bundan bir an önce geri dönsünler. Bu yanlıştan.
Geri dönülmesi lazım.
Bu yanlıştan geri dönün.
Böyle bir şey yok. Ya kafama göre ne demek ya?
Gerek kamuoyu oluşturalım hocam bu konuda.
E tabii ki oluştur.
Oluşturalım.
Oluşturacağız da bırakmayacağız bunun peşini yani.
Oluşturalım. Evet. Bunun peşini bırakmayalım. Bu çok önemli bir şey. Ee, Doğan hocamın söylediği gerçekten de e, hani bizi yaralayan bir şey. Böyle Türkçeyi ikinci plana atıp sanki böyle her şey İngilizce, böyle bir dünya yok. Bu olmamalı. Bu olmamalı.
Tabii ki.
Buradan söyleyelim.
Hangi ülkeden gelirse gelsin evrak. Tık.
Kesinlikle.
Ya bu arada mesela bazı uzak dağdan evraklar geliyor falan, İngilizceleri de acayip yani baktığın zaman. Ne anlıyorsun mesela? Biz Çin'den gelenler bazı Çingilizce diyoruz mesela. Yani.
Çingilizce, o da farklıymış.
Çingilizce. Çözmesi de zor yani evrak. Bir risk alıyorlar bu arada. Bu risk yani mütercim, bu ünivers-, yani üniversitelerde mütercim tercümanlık bölümleri var Koray Hocam.
İşi uzmanına bırakmak lazım.
Tabii ki yok. Yani İngilizce resmi dilmiş gibi, bu ülkede resmi dilmiş gibi muamele yapanlara yazıklar olsun. Bu kadar basit.
Yazıklar olsun. Buradan da söyleyelim.
Ve bak bu arada söylüyorum, o kamu çalışanlarına bunun peşinde bırakmayacağız yani.
Evet, gerekli kamuoyu bütün oluşturmasını yapacağız.
Net olarak söylüyorum bunu.
Her yerde de söyleriz.
Hadi alsınlar bakalım. Resmi dil olarak almaya devam etsinler belgeleri de görelim bakalım.
Evet. Umarım uyarım gerekli yerlere ulaşır hocam.
Ve devam edeceğiz.
Hocam e, şimdi istersen şeye gelelim, gündem. Bu arada hocam Elazığ'da deprem olmuş herhalde son dakika.
Şu an mı?
Evet, bildiğim kadarıyla e, Elazığ'da arkadaşlar da e, yazmıştı.
Kaç acaba? Kaç şiddetinde?
Bakayım hocam. dört nokta dokuz. Az buz değil yani.
O yapma, çok geçmiş olsun.
dört nokta dokuz. Elazığ'da.
Umarız ciddi bir durum yoktur.
dört nokta dokuz hocam.
dört nokta dokuz işte ne derler? Umarız.
yirmi bir sıfır dokuzda olmuş.
Hmm, daha bu bu deprem gerçeği var yani, bunu yani bunu göz ardı etmiyoruz.
yirmi bir sıfır dokuz. Evet, ilginç. Göz ardı etmiyoruz.
Bu deprem gerçeğini bilerek yaşamak lazım. Bunu önleyerek yaşamak lazım. Bunu bilerek yaşamak lazım. İns- kafasına göre hiçbir insanın, siyasetçinin, bir yöneticinin, her neyse devlet organlarının içerisinde halk tarafından seçilmiş ya da seçilmişlerin görevlendirdiği resmi kurumlar, kurumlardaki yöneticilerin hiç kimsenin kafasına göre hareket etmemesi lazım.
Evet, kırk dakika önce.
Etmemesi lazım yani. Ettiği zaman bak görüyoruz işte her dilde her şeyde karşımıza çıkmaya başladı ya. İngilizce resmi dil olarak kabul ediliyor. doksan dokuzdan beri depremle ilgili yapılan, yapılmayan birçok şey var ortada. Ee, sen, sen Zeytinburnu'nda ne yaptın? Toplanma yerine gittin mi deprem sonrası?
Tam bir fiyasko. Depremi yaşadık. Tabii ki herkes gibi toplanma alanını aradık. Boş bir alan aradık ama toplanma alanının arkası şantiye alanı olmuş.
Şantiye alanı, toplanma yeri.
Evet, maalesef.
Şantiye alanı olmuş.
Maalesef.
Bravo ya.
Diğerini bulamadık bile yani.
Buradan ilgililere seslenelim.
Ya.
Yani <laughs> toplanma yerlerine bir bakar mısınız? Bir zahmet yani zahmet olacak ama e, yani ilgililer bir bakarsa seviniriz ya. Çünkü zahmet de oluyor biliyor musun? Yorulabiliyorlar yani. Toplanma yerinin şantiye sahası oluyor ve ilgililer bunu görmüyor mu ya? Farkında değiller mi yani?
Neler neler hocam. Depremi hayatlarının gerçeği olarak kabul etmiyorlar ki. Deprem bugün var diyor, aman unutulur zaten diyor, biz şey yapmayalım. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Ya toplanma yerinde, toplanma yerinde, deprem anında, sonrasında toplanma yerinde şantiye olması demek ne demek ya?
Bunu sisteme sokmak lazım.
Ne demek? Keşke görüntü falan alsaydım, paylaşsaydık ya.
Alırız, alırız hocam. Gideriz alırız.
Alalım şimdi yani.
Bir dahaki programda hemen söyleyelim.
İnanılır gibi değil ya.
Kesinlikle.
Ya bir de vatandaşlarımızın birçoğu nelerle karşılaşmıştır. Kim bilir yani deprem sonrası.
Belli yerler var işte. Millet Parkı vardı. Bir iki sahil var ama sahilde tehlike gidiyorsun. Yani çok sıkıntı, Allah yani beterinden korusun diyelim. E, deprem gerçeği hayatımızda e, her an olacakmış gibi de hazırlıklı olmak lazım.
Toplanma yeri o kadar önemli ki.
Tabii. Tabii hocam.
İnsanların orada soluklanacağı ve doğru bir şekilde yönlendirileceği, işte bu anlamda deprem sonrası hayatlarını idame ettirebilmeleri adına Yeme içme değil mi?
Yoksa binanın altında bekliyorsun. Daha kötü.
Ee, ilgili o süreçleri de devam ettirebilme adına çok önemli, çok değerli. Ama orada şantiye var. Ya ben artık daha ne diyeyim? Bak haberlere bak. Depremden sonra çıkıyorsun. Toplanma yerinde şantiye var.
Sözün bittiği yer.
Kamu kurumlarında İngilizce evraklar resmi evrak muamelesi görüyor. Oh be ne güzel ya. Çok rahat. Biz var ya çok rahat yaşayalım ha. Hiç mis mis gibi yani.
Çok kötü.
Kusura bakmasınlar. Biz her zaman söylüyoruz.
Çok kötü.
Devlet ve millet meseleleri olduğu zaman hiç babamızın oğlu olsa hiç fark etmez.
Neyse o. Hakkını neyse hakkını veriyoruz hocam.
Partisiymiş, şuymuş, buymuş umurumuzda bile değil yani.
Aynen öyle.
Net olarak söylüyoruz bir kere daha.
Kesinlikle. Hocam e, şimdi devam edelim istersen. Bununla ilgili.
Evet.
Evet. Bakıyorum.
Sana haberler mi geliyor anlık? Bu anlamda.
Hmm.
<clears throat> Bir derin sessizlik oldu sende.
Hocam şöyle bir son dakika var ama teyit ettirelim. Ee, bölgeden arkadaşlar da atıyor. Afrin kırsalında Suriye ordusunun kontrol noktasına P K K Y P G terör örgütü tarafından saldırı düzenlendi. Çok sayıda kayıp mevcutmuş Suriye ordusunda. Bak bu çok dengeleri değiştirir. Zaten Suriye ile ilgili bir haberimiz vardı değil mi?
Var. Tabii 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 tabii.
Bugün Suriye Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamadan sonra bunun olması da tuhaf. Bunu bir bakalım ee, içeride.
Ya uyarı vardı çünkü biliyorsun Suriye tarafından bu terör örgütlerine ilişkin.
Evet. İ, uyarı vardı. Çok önemli.
Bu uyarının sonrasında böyle bir şeyin olması, bak biz ne dedik?
Evet. O yüzden çok şaşırdım.
Bir takım şeyler söylüyoruz ama bu gelişmelere atfen söylüyoruz. Bu gelişmeler nezdinde bir takım çıkarımlarımız var.
Görüntü varsa alabiliriz bununla ilgili video.
Söylüyoruz.
Hı hı.
Ee, çok enteresan.
Takip edeceğiz şimdi hocam. Görüntü gelirse verelim. Görüntü gelirse verelim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kamu kurumlarında Arapça gelen bir belge, resmi belge, resmi olarak Arapça olarak kabul edilse yine kıyamet koparılır mıydı?
Koparılırdı.
Koparılırdı.
İngilizce olunca ne ses çıkmıyor.
İngilizce olunca, İngilizce büyük bir sempati.
İngilizce
İngilizce o yüzden diyorum. Ya bize Türkçe dışında da bir resmi dil eklendi de bizim mi haberimiz yok?
şey alıştırıyorlar mı acaba? Bizim mi haberimiz yok? Aynen öyle.
Varsa rejiden falan bilenler hani kaçırmış olabilir, söylesinler lütfen. İşin tabii şeyi bu.
Maalesef.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir tane resmi dili var, ana dili Türkçedir. O da değiştirilemez. Resmi dil sıfatıyla da kamu kamuda yer alması demek. Türkçe dışında kamu evrak, kamu içerisinde, kamu evrakları içerisinde İngilizce ya da başka bir dil kabul edilemez. Arapça olsa kıyamet kopardı değil mi? Mesela.
Tabii. Güzel örnek. Hocam.